Kapatmak zorunda kaldım.
Ha?
Cıkkıma geldim, götüne geldim, çankaya geldim, bap bap bap.
Bana kampa, bana balla, baba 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 baba, baba
Ne olacak ya, her şekilde yenmiyor. Hadi e e yap, gel e e yap.
Arkadaşlar soruyorum, şimdi balkondayız.
Afra.
Kapatıyorum ben, bye bye.
Arkadaşlar balkondayız. Kapatmıyoruz arkadaşlar, kardeş şöyle yapıyor.
Siyah çantada kutuda emzik var.
Arkadaşlar babaya gittim, kapıma gittim.
Yeter, çok bağırıyorsun. Bak yine islik olmaya başlamışsın.
Ambona kaka, ambo kaka.
Arkadaşlar şimdi manzaraya gidiyoruz. Tamamdır, yeter.
Bye bye.
Baba. Hürişo. Arkadaşlar birazcık keyif yapacağız. Arkadaşlar isterseniz siz de gelin de sizi, sizi evime davet ediyorum.
Hayır, koyde.
Evet. Sizi evimize davet ediyorum. Büyükçekmece Mahallesi'ne gelin. Büyükçekmece yokuşuna sıkın. Sonra şuradan sonra evin olduğu yere. Oradan döneceksiniz. Oradan da hemen şuradan yuk oradan dümdüz ilerleyeceksiniz. Dün biraz dümdüz ilerleyin, sonra yukarı çıkacaksınız. Yukarıda da e, yukarıda da bizim evimiz var. İkinci katta.
Biz de yol parkına gidemiyor.
Dördüncü.
Dönüzü.
Dördüncü. Dördüncü.
Dönüzü.
Bizimki beşinci.
Menzilci birisi.
Bir. Tamam işte beşinci ya. Tamam mı? Bir tane araba.
Bir tane araba var.
Ters şurada aşağı bir arabanın oradan dönün. Şu siyah arabanın orada işte olsa. Geçiş anlamışsınızdır. Babaya gittim. Babaya gittim. Gözünü açtım. Çıktım dedim. Bakkaya gittim. Gözünü açtım. Çıkkımı yedim.
Ay kapı kere senin ya.
Çıkkıma gittim. Mavi açtım. Çıkkıma gittim. Çıkkıma gittim. Gözünü. Çıkkıma gittim. Bugün babaannemin evde arkadaşlar. Tek başımıza kalacağız. Babaannemin evinde. Bugün burasında tek başına kalacağız. Babaannemin evinde. Babaannemin evinde sonrasında ba babaannemin evinde şimdi bir yerde kalacağız.
Ta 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 ta.
Vurdu seni, gördün mü?
Buraya. Burada.
Vurmadım.
Ya ama
Ne?
Afra giriyor, yapmayın.
Tamam.
Burada burada oynayın.
Arkadaşlar.
Afra sen de git salona.
Arkadaşlar şuradan bize bağlar.
Ama bir kilo çekelim.
Ama Afra küçük, anlamıyor.
Hadi hadi burada kalacağız bugün arkadaşlar. Arkadaşlar burada kalıyoruz.
Anne.
Yaptığımda şey yapıyorum ya.
Tamam arkadaşlar şaka bu bu iki dakika.
Gelsene.
Geliyoruz, gideceğiz şimdi zaten, çek ellerini.
Gel yas.
Buluştuk, Nail'e gittik ya.
Yastık da aldık. Tamam hadi.
Anne.
Arkadaşlar bugün burada kalıyoruz.
Bu tarafa dedik ki gidelim.
Arkadaşlar bugün burada kalıyoruz. Arkadaşlar evimize gidene kadar babaannemin evde burada kalacağız.
Yok, Nail'i tanıyorlar.
Aklıma gittik götürün aldık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.